Şu anda bulunduğum bu noktadan ben şu an Beylikdüzü'nü görüyorum. Ve arsamız hemen burada, arkada. Yan tarafındaki binayı emsal alabilirsiniz. Yani ben buraya ne yapabilirim derseniz bu binaya bir bakın, inceleyin, aynısını buraya yapabiliyorsunuz. Çünkü arsa büyüklükleri aynı, birebir aynı. 425 metrekare bir arsa burası. 4 kat imarlı, isterseniz 2+1 8 adet daire yapabiliyorsunuz. İsterseniz 150 veya 160 metrekare büyüklüğünde 4 adet daire yapabilirsiniz. Artı bodrum katta yine deniz manzaralı bir daire büyüklüğünde ortak alan çıkmaktadır. Bu arsa nasıl bir yerde artık gerisini siz hayal edin. Yerinde gelin, yerinde bakın, yerinde kontrol edin ve yerinde kararlar alın.